Kayıp noktada bugün gerçekte yaşanmış, camiye giden bilinmeyen cemaat hikayesini anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Kasaba, dağların eteğine kurulmuş, yeşillikler içinde huzur dolu bir yerdi. Sabahın erken saatlerinde güneşin ilk ışıkları dağların ardından yükselirken kasaba halkı yavaş yavaş uyanmaya başlardı. Sokaklar çocukların kahkahaları ve kuşların cıvıltılarıyla dolardı. Kasabanın merkezinde yüzyıllardır ayakta duran tarihi bir cami vardı. Cami, kasaba halkı için sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda bir buluşma noktasıydı. Cuma namazlarında, bayramlarda ve özel günlerde cami, kasabanın her köşesinden gelen cemaatle dolardı. Cami imamı Mehmet Hoca, kasaba halkı tarafından çok sevilen, bilge ve hoşgörülü bir insandı. Mehmet Hoca, sadece imamlık yapmakla kalmaz, aynı zamanda kasaba halkının dertlerine çare bulur, gençlere nasihatler verir ve herkesin güvendiği bir kişiydi. Cemaat ise birbirini tanıyan, samimi ve bir o kadar da sıradan insanlardan oluşurdu. Ancak kasaba halkı son zamanlarda ibadetlerinde bir gevşeklik hissetmekteydi. Namazlarını kılıyor olsalar da huşu ve samimiyet giderek azalmıştı. Kasaba o gün her zamankinden daha sakin ve huzurluydu. Sabahın erken saatlerinde başlayan yağmur, öğle saatlerinde durmuş, yerini hafif bir sis bırakmıştı. Cami avlusundaki ağaçların yaprakları hala damlacıklarla kaplıydı ve her bir damla güneşin ışıklarını yansıtıyordu. Kasaba halkı günlük işlerine devam ediyordu. Bakkal Hasan amca dükkanının önünde oturmuş, gelen geçeni selamlıyordu. Çocuklar cami avlusunda oynuyor, kahkahaları kasabanın sokaklarını dolduruyordu. İkindi vakti yaklaşırken camiye doğru yavaş yavaş cemaat toplanmaya başladı. Mehmet Hoca cami avlusunda cemaati karşılıyor, herkese tek tek selam veriyordu. O sırada kasabanın girişinde uzaklardan gelen bir yabancı göründü. Adam beyaz giysiler içinde uzun boylu ve vakur bir duruşa sahipti. Yüzünde huzur ve sakinlik vardı. Adımları yavaş ama kararlıydı. Kasaba halkı bu yabancıyı fark etti ancak kim olduğunu soracak kadar da yaklaşmadı. Adam sessizce kasabanın sokaklarında ilerledi. Camiye doğru yöneldi. Adam cami avlusuna girdiğinde cemaatin dikkatini çekti. Özellikle gençler bu yabancının kim olduğunu merak ediyordu. Adam avludaki şadırvana yöneldi ve abdest almaya başladı. Abdest alışı cemaatin dikkatini çekti. Hareketleri yavaş ve ölçülüydü. Her bir uzvunu yıkarken adeta Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle hareket ediyordu. Abdestini tamamladıktan sonra camiye girdi. Cami içi her zamanki gibi sakin ve huzur doluydu.
Mihrap önünde Mehmet Hoca namaz için hazırlıklarını yapıyordu. Adam cami içinde ilerledi ve imamın arkasında saf tuttu. Cemaat bu yabancının kim olduğunu merak ediyordu. Ancak kimse soru sormaya cesaret edemedi. Namaz vakti gelince Mehmet Hoca cemaate dönerek "Namaz vakti geldi, herkes saf tutsun" dedi ve namaz başladı. Cami içi her zamanki gibi sakin ve huzur doluydu. Mihrap önünde Mehmet Hoca namaz için hazırlıklarını yapıyordu. Cemaat saf tutmuş, imamın arkasında sıralanmıştı. Bilinmeyen misafir cemaatin arasında imamın hemen arkasında duruyordu. Adamın varlığı cami içinde hissedilen huzuru daha da artırmıştı. Herkes bu yabancının kim olduğunu merak ediyordu. Ancak kimse soru sormaya cesaret edemiyordu. Mehmet Hoca cemaate dönerek "Namaz vakti geldi. Herkes saf tutsun" dedi ve namaz başladı. İlk tekbirle birlikte cami içinde derin bir sessizlik çöktü. Cemaat Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle huşu içinde namaza durdu. Namazın ilk rekatı başladı. Cemaat Fatiha suresini okurken bilinmeyen misafirin sesi duyuldu. Adamın sesi yumuşak ve etkileyiciydi. Her bir kelime cemaatin kalbine işliyordu. Cemaat bu yabancının okuduğu ayetlerden etkilenmişti. Özellikle genç Mehmet adamın sesindeki huşuya hayran kalmıştı. Kendi içinde "Ben de böyle huşu içinde namaz kılabilir miyim?" diye düşünüyordu. Adam kıyamda dururken adeta Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle hareket ediyordu. Gözleri secde yerine dikilmiş, tüm dünyevi düşüncelerden arınmıştı. Cemaat bu durumdan etkilenmiş, kendi namazlarını daha özenle kılmaya başlamıştı. Rükûya varıldığında bilinmeyen misafirin hareketleri dikkat çekiciydi. Adam yavaş ve ölçülü bir şekilde eğiliyor, her anını Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle geçiriyordu. Cemaat bu durumdan etkilenmiş, kendi rükûlarını daha özenle yapmaya başlamıştı. Ali amca rükûda dururken içinden "Bu adam gerçekten Allah'ın huzurunda olduğunun farkında, ben de öyle olmalıyım" diye düşünüyordu. Fatma teyze ise adamın rükûdaki huşusuna hayran kalmış, kendi namazını daha özenle kılmaya başlamıştı. Secdeye varıldığında bilinmeyen misafirin huşusu daha da belirginleşti. Adam yavaş ve ölçülü bir şekilde secdeye varıyor, her anını Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle geçiriyordu. Cemaat bu durumdan etkilenmiş, kendi secdelerini daha özenle yapmaya başlamıştı. Genç Mehmet secdede dururken içinden "Bu adam gerçekten Allah'ın huzurunda olduğunun farkında, ben de öyle olmalıyım" diye düşünüyordu.
Fatma teyze ise adamın secdedeki huşusuna hayran kalmış, kendi namazını daha özenle kılmaya başlamıştı. Namaz bittikten sonra cemaat her zamanki gibi camide oturup sohbet etmeye başladı. Ancak bu kez bilinmeyen misafir de onlara katıldı. Adam sessizce oturdu ve cemaatin konuşmalarını dinledi. Bir süre sonra cemaatten bir adama dönerek "Hoş geldiniz, sizi daha önce görmedik. Kasabamıza yeni mi geldiniz?" diye sordu. Adam tebessüm ederek "Evet, yeni geldim. Bu camiye namaz kılmaya geldim" dedi. Cemaat adama daha fazla soru sormak istedi. Ancak adam konuşmayı kısa kesti ve "Benim için dua edin" diyerek camiden ayrıldı. Namaz bittikten sonra bilinmeyen misafir cemaatin arasından sessizce ayrıldı. Cemaat adamın arkasından baka kaldı. Adam cami kapısına doğru yürüdü. Her adımı sanki zamanın yavaşladığı bir anda atılıyor gibiydi. Cemaat bu yabancının kim olduğunu ve nereye gittiğini merak ediyordu. Ancak kimse onu durdurmaya cesaret edemedi. Adam cami kapısından çıktı ve avluya doğru ilerledi. Cemaat cami kapısında toplandı ve adamın arkasından baktı. Adam avluda yürürken etrafına bakınmıyor, sadece önüne bakıyordu. Yüzünde huzur ve sakinlik vardı. Cemaat bu durumdan etkilenmişti. Adam avlunun sonuna geldiğinde bir anda sisin içinde kayboldu. Cemaat şaşkınlık içinde kalmıştı. Adamın nereye gittiğini merak ediyorlardı. Adamın cami avlusunda kayboluşu cemaati derinden etkilemişti. Herkes bir anda donup kalmış, ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Cami avlusu bir anda sessizliğe büründü. Sis avluyu kaplamıştı ve adamın izi yoktu. Cemaat bu durum karşısında şaşkınlık içindeydi. Kimileri adamın bir veli veya melek olduğunu düşünüyordu. Kimileri ise bunun bir imtihan veya ibret olduğunu düşünüyordu. Ali amca cemaate dönerek "Bu adam gerçekten Allah'ın huzurunda olduğunun farkında. Belki de bize bir mesaj vermek için geldi" dedi. Genç Mehmet ise "Ben de böyle huşu içinde namaz kılabilir miyim?" diye düşünüyordu. Fatma teyze adamın bir melek olduğunu düşünüyor ve onun gelişini bir mucize olarak görüyordu. Cemaat adamın kayboluşu karşısında farklı tepkiler veriyordu. Kimileri bu olayı bir mucize olarak görüyor ve adamın bir melek olduğuna inanıyordu. Kimileri ise bu olayın bir imtihan veya ibret olduğunu düşünüyordu. Bazıları adamın geçmişte büyük bir günah işlediğini ve bu nedenle Allah'ın onu imtihan ettiğini düşünüyordu. Ali amca cemaate dönerek "Bu adam gerçekten Allah'ın huzurunda olduğunun farkında. Belki de bize bir mesaj vermek için geldi" dedi. Genç Mehmet ise Ben de böyle huşu içinde namaz kılabilir miyim diye düşünüyordu. Fatma teyze adamın bir melek olduğunu düşünüyor ve onun gelişini bir mucize olarak görüyordu. Adamın kayboluşu kasaba halkı arasında hızla yayıldı. Herkes bu olayı konuşuyor ve farklı yorumlar yapıyordu. Kimileri adamın bir veli olduğunu düşünüyordu. Kimileri ise bunun bir imtihan veya ibret olduğunu düşünüyordu. Kasaba halkı bu olaydan etkilenmiş ve namazlarını daha özenle kılmaya başlamıştı. Mehmet Hoca cemaate dönüp, belki de bu Allah'ın bize bir mesajıdır. Namazda huşu içinde olmayı, ibadetlerimizi özenle yapmayı unuttuğumuz için böyle bir misafir gönderdi dedi. Cemaat bu sözler üzerine derin bir sessizliğe büründü. Herkes kendi içinde bir sorgulama yaşıyordu. Adamın kayboluşu kasaba halkı arasında farklı spekülasyonlara neden oldu. Kimileri adamın bir veli olduğunu düşünüyordu. Kimileri ise bunun bir imtihan veya ibret olduğunu düşünüyordu. Bazıları adamın geçmişte büyük bir günah işlediğini ve bu nedenle Allah'ın onu imtihan ettiğini düşünüyordu. Adamın gitmesi cemaatin her bir ferdinde farklı bir değişim yarattı. Herkes bu olaydan kendi payına düşen dersi çıkarmaya çalışıyordu. Genç Mehmet bu olaydan sonra namazlarını daha özenle kılmaya başladı. Her sabah camiye erken geliyor, abdestini özenle alıyor ve namazını huşu içinde kılıyordu. Mehmet artık namazlarını sadece bir görev olarak değil, Allah ile bir buluşma anı olarak görüyordu. Fatma teyze ise bu olaydan sonra daha çok dua etmeye başladı. Her gece yatmadan önce uzun uzun dua ediyor, Allah'tan kendisine ve ailesine hidayet vermesini diliyordu. Fatma teyze artık her anını Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle yaşıyordu. Ali amca ise bu olaydan sonra cemaate daha sık nasihatler vermeye başladı. Her namaz sonrası cemaate kısa bir sohbet yapıyor, onları ibadetlerinde samimi olmaya ve Allah'ın hikmetini unutmamaya davet ediyordu. Ali amca artık cemaatin manevi rehberi olmuştu. Hikayenin derin anlamı. Hikaye, cemaate ve dinleyenlere birçok manevi mesaj verir. Bu mesajlar, insanların ibadetlerinde samimiyeti, Allah'ın hikmetini ve manevi değerleri hatırlatır. Hikaye, insanlara ibadetlerinde huşu içinde olmanın önemini vurgular. Namaz, sadece fiziksel hareketlerden ibaret değildir. Kalbin Allah'a yönelmesi ve huşu içinde olması gerekir. Adamın namaz kılışı, cemaatin dikkatini çekmiş ve onları kendi ibadetlerini sorgulamaya yöneltmiştir. Herkes kendi namazlarını daha özenle kılmaya başlamış ve huşu içinde olmanın önemini anlamıştır. Bu, hikayenin en önemli manevi mesajlarından biridir. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba Kayıp Noktada. Bugünkü konumuz ilişkilerde cinsel tatmin ve mutluluk üzerine konuşacağız. Cinsellik, sağlıklı bir ilişkinin önemli bir parçasıdır. Ancak sadece fiziksel değil, duygusal ve zihinsel bağlantıyı da içerir. Bu videoda ilişkinizde cinsel tatmini artırmanın yollarından ve mutlu bir cinsel yaşam için ipuçlarından bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İletişim. Cinsel tatminin en önemli unsuru iletişimdir. Partnerinizle cinsel istekleriniz, beklentileriniz ve sınırlarınız hakkında açık ve dürüst bir şekilde konuşun. Örneğin, nelerden hoşlandığınızı, neleri denemek istediğinizi veya rahatsız olduğunuz durumları paylaşın. Unutmayın, iletişim sadece konuşmak değil, aynı zamanda dinlemektir. Partnerinizin ihtiyaçlarını anlamaya çalışın. Örnek senaryo, partnerinize son zamanlarda cinsel yaşamımız hakkında konuşmak istiyorum. Senin hislerin ve isteklerin benim için önemli gibi bir cümleyle başlayabilirsiniz. İpuçları. Konuşurken suçlayıcı bir dil kullanmaktan kaçının. Sen hiç anlamıyorsun yerine ben böyle hissediyorum gibi ifadeler kullanın. iki. Duygusal bağlantıyı güçlendirin. Cinsel tatmin sadece fiziksel bir deneyim değildir. Duygusal bağlantısıyla da doğrudan ilişkilidir. Partnerinizle zaman geçirin, onu dinleyin ve duygusal olarak destekleyin. Küçük jestler, iltifatlar ve şefkat göstermek cinsel yaşamınızı da olumlu etkiler. Örnekler: birbirinize sarılmak, el ele tutuşmak veya romantik bir akşam yemeği planlamak gibi küçük detaylar büyük fark yaratabilir. Duygusal yakınlık, partnerinizin gününün nasıl geçtiğini sormak, onunla göz teması kurmak ve iltifat etmek duygusal bağlantıyı güçlendirir. üç. Fiziksel uyum ve keşif. Her bireyin cinsel tercihleri ve istekleri farklıdır. Partnerinizle fiziksel uyum sağlamak için birbirinizi keşfetmeye açık olun. Yeni şeyler denemekten çekinmeyin. Ancak her zaman rıza ve saygı çerçevesinde hareket edin. Öneriler: farklı pozisyonlar, oyuncaklar veya masaj yağları gibi ürünlerle cinsel deneyiminizi zenginleştirebilirsiniz. Rıza ve saygı. Partnerinizin sınırlarına saygı gösterin ve her adımda onay alın. Cinsellik bir performans değil, bir paylaşımdır. Kendinizi baskı altında hissetmeyin. dört. Stres ve yaşam tarzı faktörleri. Stres, yorgunluk ve sağlıksız bir yaşam tarzı cinsel tatmini olumsuz etkileyebilir. Stres yönetimi için meditasyon, yoga veya hobiler edinin. Düzenli egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek cinsel performansı ve enerjiyi artırır.
Stres yönetimi. Günlük on on beş dakika meditasyon yaparak zihninizi rahatlatın. Sağlıklı yaşam. Düzenli uyku, dengeli beslenme ve egzersiz cinsel sağlığınızı olumlu etkiler. Örnek, haftada üç dört kez yapılan otuz dakikalık yürüyüşler bile enerjinizi artırabilir. beş. Sorunları çözme ve destek alma. Cinsel yaşamınızda sorunlar yaşıyorsanız bunu bir problem olarak görmek yerine çözüme odaklanın. Örneğin cinsel istek azlığı, erken boşalma veya ağrılı ilişki gibi durumlar için bir uzmana danışabilirsiniz. Profesyonel destek, cinsel terapistler veya ilişki danışmanları bu tür sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Örnek senaryo: partnerimle cinsel yaşamımızda bazı sorunlar yaşıyoruz. Bir uzmandan destek almayı düşünüyoruz gibi bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. Toparlama. İlişkilerde cinsel tatmin ve mutluluk, iletişim, duygusal bağlantı, fiziksel uyum ve sağlıklı bir yaşam tarzıyla mümkündür. Partnerinizle her zaman açık ve dürüst olun. Birbirinizi keşfetmekten korkmayın ve gerektiğinde profesyonel destek alın. Unutmayın, her ilişki benzersizdir. Kendi ritminizi bulun ve keyfini çıkarın. Bu videomuzu beğendiyseniz kayıp nokta kanalımıza destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.